Hazreti Mehdi'nin çıkış alametleriyle ilgili Peygamber Efendimizin pek çok hadisi bulunmaktadır. Bu hadisler birçok büyük İslam aliminin kitaplarında bizlere nakledilmiştir. Hazreti Mehdi'nin çıkış alametlerinin arka arkaya meydana gelmesi. Hazreti Mehdi'nin çıkış alametlerinin bildirildiği hadislerde bu alametlerin arka arkaya bir tesbih taneleri gibi meydana geleceği ifade edilmektedir. Hadislerde belirtildiği gibi dünyanın dört bir yanında kargaşa ve anarşi artmakta, arka arkaya fitneler meydana gelmekte, katliamlar ve büyük felaketler yaşanmakta, yokluk ve açlık artmakta, insanlar büyük sıkıntılar çekmektedir. Tüm bu alametlerin arka arkaya belirli bir dönem içinde gerçekleşiyor olması, Müslümanların asırlardır gelişini bekledikleri mübarek şahsın ortaya çıkışının çok yaklaştığını göstermektedir. Fitne kelimesi, insanların din konusundaki imtihanlarının şiddetlendiği olayları, ortam ve şartları tarif eder. İnsanların yaşam şartlarının güçleştiği, Allah'ın ve dinin çeşitli şekillerde yalanlanarak insanların imanlarının zayıflatılmaya, yok edilmeye çalışıldığı şiddetli imtihan ortamları İslami kaynaklarda fitne ortamı olarak tanımlanır. Hadislerde Hazreti Mehdi'nin çıkışından önce dünyanın büyük çoğunluğunu etkisi altına alan şiddet ve kargaşanın yaşanacağı, çok kan döküleceği bildirilmektedir. Ahir zamanda teknoloji vesilesiyle tüm insanlar haberdar olacaktır. Olayların olduğu anda olay yerinde çok az insan bulunsa da tüm dünya yaşananları öğrenecektir. Bu da ahir zamanda iletişim araçlarının gelişmesine ve yaygınca kullanılmasına bir işarettir. Dünya hercümerç içinde kaldığında, fitneler zuhur ettiğinde, yollar kesildiğinde, bazıları bazısına hücum ettiğinde, büyük küçüğe merhamet etmediği, büyüğe vakarlı davranmadığında Allah bu sırada onları düşmanlığın kökünü kazıyarak dalalet kalelerini fethedecek ve evvelce benim ayakta tuttuğum gibi ahir zamanda da dini ayakta tutacak. Önceden zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduracak birini, yani Mehdi'yi gönderecektir. Hadiste belirli bir yer tarif edilmeyip karışıklığın dünyanın her tarafına yayılacağını işaret etmektedir.
Hz. Mehdi'nin çıkışı öncesinde yaşanan fitne ortamında kadınlar, çocuklar, yaşlılar dahi katledilecek. Zavallı masum insanlar öldürülecektir. Günümüzde dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşanan çatışmalar, anarşi ve terör nedeniyle ulaşım yolları kesilmekte, insanlar bir yerden bir yere huzur ve güvenlik içerisinde yolculuk edememektedir. Hadislerde bu durumun Hz. Mehdi'nin ortaya çıkış alametlerinden biri olduğu haber verilmektedir. Hadislerde ahir zamanda Müslüman toplulukların sıkıntılı günler geçireceği bildirilmektedir. Bu dönemde Müslümanları hedef alan çatışmalar, savaşlar, haksızlık ve adaletsizlikler meydana gelecektir. Günümüzde ve yakın geçmişte İslam dünyasının çeşitli bölgelerinde yaşanan çatışmalar ve kargaşa ortamı, bazı Müslüman ülkelerdeki diktatör yöneticilerin neden olduğu zulümler, hadislerde haber verilen olayların gerçekleşmeye başladığını gösteren delillerdendir. Günümüzde fuhuş, kumar, içki, faiz, rüşvet gibi birçok fiil haram olmalarına rağmen halkın büyük çoğunluğu tarafından ve giderek artan bir oranda işlenmektedir. Üstelik bu haramları işleyenler övülmekte ve teşvik edilmekte, işlemeyenler ise yerilmekte ve aşağılanmaktadır. Yapılan istatistikler bu konudaki sayının giderek arttığını göstermekte. Son birkaç on yıl içinde son derece yaygın bir hale gelmiş bu sınır tanımayan, helali, haramı umursamayan, her türlü azgınlığı mübah sayan yaşam tarzı hadislerde tarif edilen ortamı çok açık bir şekilde yansıtmaktadır. Hazreti Mehdi öncesinde insanların büyük bir bölümünün inançsız ya da ateist olacağına ve ayrıca onların da bu inkarlarını basın yoluyla herkese göstererek açıkça ilan edeceklerine işaret edilmektedir. Günümüzde bu durum o derece açık hale gelmiştir ki Allah'ı inkar edenler sözde modernlik ve çağdaşlık isimleri adı altında itibar görmekte, halkı bu konuda teşvik etmektedir. Şevval ayında ayaklanma, Zilkade'de harp konuşmaları, Zilhicce'de ise harp vakti olacak. Hadiste belirtilen Şevval, Zilkade ve Zilhicce ayları İran-Irak Savaşı'nın gelişim aşamalarıyla aynı tarihlere denk gelmektedir. Mehdi için iki alamet vardır ki bunun birincisi Ramazan'ın birinci gecesi ayın, ikincisi de ortasında güneşin tutulmasıdır. Rivayette dikkat çeken en önemli nokta Ramazan ayının ortasında hem güneş tutulmasının hem de bir ay içinde ayın ve güneşin iki kere tutulmasının imkansız olduğunun fark edilmesidir. Bu normal şartlarda gerçekleşmeyecek bir durumdur. Oysa ahir zaman alametlerinin çoğu insanın anlayabileceği sebepler dairesi içerisinde gerçekleşebilecek olaylardır.
Mehdi'nin çıkışından evvel her tarafı aydınlatan kuyruklu bir yıldız doğacaktır. Bu yıldız doğuşunun Hazreti Mehdi'nin diğer çıkış alametleriyle aynı zamanda meydana gelmesi Halley kuyruklu yıldızının hadiste işaret edilen yıldız olduğunu doğrular nitelikte. Tarih boyunca bu kuyruklu yıldızın geçtiği zamanlarda Müslümanlar açısından çok önemli, hatta dönüm noktası sayılabilecek hadiseler meydana gelmiştir. Nuh kavmi helak olmuştur. Hazreti İbrahim ateşe atılmıştır. Firavun ve kavmi yok edilmiştir. Hazreti Yahya öldürülmüştür. Hazreti Muhammed'e ilk vahiy gelmeye başlamıştır. Osmanlı Devleti tarih sahnesinde yer almaya başlamıştır. Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul fethedilmiştir. Hazreti Mehdi'nin çıkış tarihinde hac sırasında meydana gelecek bir katliama dikkat çekilmektedir. 1979 yılında hac sırasında gerçekleşen Kabe baskınında aynen böyle bir katliam yaşanmıştır. Çok ilginçtir. Bu kanlı Kabe baskını da Mehdi'nin diğer alametlerinin gerçekleştiği dönemin tam başında, yani Hicri 1400 yılının ilk gününde 21 Kasım 1979 tarihinde meydana gelmiştir. Doğu tarafından bir ateşin görünmesi. Bazı kişiler bu ateşi sebepsiz yere birdenbire ortaya çıkan, sönme nedir bilmeyen, hatta herkesin bulunduğu yerden mutlaka göreceği tarzda bir alamet olarak beklemektedir. Halbuki kıyamet alametlerinin meydana gelişi sırasında imtihan devam ettiğinden onların anlaşılması herkesin mecburen kabul edeceği bir açıklıkta olmaz. Böylece insanlar akıllarını, vicdanlarını, iradelerini kullanarak karar verirler. Şayet kıyamet alametleriyle ilgili hadisler en ince ayrıntısına kadar anlatılsaydı, daha önce de belirttiğimiz gibi herkes mecburen kabul eder. İnsanlar arasında derece farkı kalmazdı. Bu sebeple kıyamet alametleriyle ilgili hadisler özellikle yarı kapalı bir şekilde bildirilmiştir. Sahte peygamberlerin ortaya çıkışı hadislerde haber verilen Hz. Mehdi'nin çıkış alametlerinden biridir. Dinin çıkarlar için kullanılması. Alimler ilmi sırf para kazanmak için öğrendiğinde, dini dünyalık karşılığında sattıklarında, hükmü sattıklarında kıyamet yaklaşmış olacaktır. Ölüm, Kıyamet ve Diriliş, sayfa 480. Ahir zamanda öyle adamlar çıkacak ki dinlerini dünya menfaatleri karşısında satacaklardır. Tirmizi Zühd, sayfa 60. Kim Kur'an okursa mükafatını Allah'tan istesin. Zira son zamanlarda Kur'an okuyup mükafatını insanlardan isteyen bir takım insanlar türeyecektir. Son zamanlarla ilgili hadisler, sayfa 9.
Hadislerde depremlerin çoğalması ahir zaman öncesinde meydana gelecek alametlerden biri olarak kabul edilir. Gerçekten de 20 ve 21. yüzyılda on binlerce kişinin hayatını kaybettiği depremler tarihe geçti. Ahir zamanın ilk devresinde dünyada büyük bir bozulma ve karmaşa hüküm sürecek. İkinci aşamada ise gerçek din ahlakının yaşanmasıyla birlikte yeryüzünde barış ve huzur hakim olacak. Nitekim yaşadığımız yıllarda yeryüzünde meydana gelen kargaşa, zulüm, terör ve savaş ortamı, fitneler, kıtlıklar ve depremler Hz. Mehdi'nin ortaya çıkış alametlerindendir. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mehdi aramızda mı? Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Araştırmamı istediğiniz başka konular varsa lütfen bana ulaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.